İnce, incelemelerde bulunduk ve son gelişmeleri sizlere aktardık. Şimdi de yapım ve işletme aşamasında bir genel müdür ve mühendis olarak görev aldığım Kuzey Marmara Otoyolumuzun sekizinci ve son kesimi olan Nakkaş-Başakşehir kesimindeki çalışmalarımız vesilesiyle bir arada bulunuyoruz. Çalışma arkadaşlarımızdan projede gelinen son aşamaya dair bilgi aldık ve çalışmaları yerinde inceledik. Kıymetli arkadaşlar, hiç şüphesiz ülkemizin ulaşım alanındaki en önemli prestij projelerinden biri Kuzey Marmara Otoyolu'dur. Kuzey Marmara Otoyolu ülkemizde altyapı yatırımları alanında kamu özel işbirliği modeliyle yapılan ve işletilen en büyük projelerden birisidir. Kuzey Marmara Otoyolu İstanbul'un batısında Kınalı mevkiinden başlayarak İstanbul, Kocaeli, Sakarya illerini kuzeyden kat edip Sakarya'nın Akyazı ilçesi yakınlarında sonlanan ülkemizin en önemli karayolu yatırımlarındandır. Bu projemizi ilk başta Kınalı, Odayeri, Odayeri Paşaköy ve Kurtköy Akyazı olarak üç ana bölüm ve yedi kesim halinde üç yüz doksan sekiz kilometre uzunluğunda tasarlamıştık. Ve Yavuz Sultan Selim Köprüsü de dahil olmak üzere ilk tasarlanan üç yüz doksan sekiz kilometrenin tamamını önceki yıllarda bitirerek trafiğe açtık. Ancak her geçen gün büyüyen ve gelişen İstanbul'un ulaşım ihtiyaçları da artıyor. Bu nedenle Kuzey Marmara Otoyolu kapsamına Nakkaş-Başakşehir kesimini de dahil ettik ve otuz Haziran iki bin yirmide ihalesini yaptık. yirmi dört virgül iki kilometre ana gövde ve yirmi virgül sekiz kilometre bağlantı yolu olmak üzere kırk beş kilometrelik Nakkaş-Başakşehir kesimi ile projemizin toplam uzunluğu dört yüz kırk üç kilometreye ulaştı. Kıymetli arkadaşlar, Kuzey Marmara Otoyolu Kınalı Odayeri projesi bünyesinde yapımı daha önce tamamlanan Nakkaş Kavşağı'ndan başlayan projemiz doğu yönünde Yeşilbayır, Deliklikaya ve Hadımköy yerleşimlerinin kuzeyinden geçtikten sonra Sazlıdere Barajı'nın güneyinden gergin eğik askılı tipte uzun açıklıklı köprüyle devam etmektedir. Otoyol güzergahımız Şehir Hastanesi kavşağı vasıtasıyla Olimpi-, Olimpiyat Stadı ve Çam Sakura Şehir Hastanesi'ne ulaşımı sağlamaktadır. Başakşehir Sular Vadisi'ni özel yapım itme sürme köprü ile geçtikten sonra Kuzey Marmara Otoyolu'nun Başakşehir kavşağına bağlanarak son bulmaktadır.
Bunun yanında Bahçeşehir Kavşağı'ndan güney yönünde beş kilometrelik bir bağlantı yolu ile Isparta Kule bölgesindeki imar yollarına ve Tem İstanbul Edirne otoyoluna bağlantı sağlamaktadır. Nakkaş Başakşehir projesi bünyesinde toplam sekiz farklı düzeyli ve iki eş düzeyli kavşak bulunmaktadır. Projede ayrıca bir adet gergin eğik askılı köprü, yedi adet viyadük, on köprü, on yedi üst geçit, dokuz alt geçit ve elli yedi adet menfez olmak üzere toplam yüz bir adet sanat yapısı ile bir adet köprü bakım işletme merkezi ile bir adet otoyol bakım işletme merkezi de yer almaktadır. Değerli arkadaşlar, Nakkaş Başakşehir kesiminin en önemli yapısı Kanal İstanbul Sazlıdere Köprüsü'dür. Ülkemizin en önemli yatırımlarından biri olan Kanal İstanbul kapsamında yapılan ilk köprü olma özelliğine de sahiptir. Köprü dört gidiş, dört geliş, toplam sekiz şeritli ve kırk altı metre tabliye genişliğinde olacak şekilde tasarlanmıştır. dört yüz kırk metre orta açıklıklı ve iki yüz on metre yan açıklıklı olan köprümüz yüz doksan altı metre yüksekliğinde iki adet elmas geometrisinde pilona sahiptir. yüz otuz altı adet eğik askı halatı ve bunların ankre olacağı iki yüz yetmiş iki adet ankraj bulunmaktadır. Orta ve iki yan açıklığıyla beraber toplam sekiz yüz altmış metre uzunluğundaki köprümüz yaklaşım viyadükleriyle beraber bin altı yüz on sekiz metrelik bir uzunluğa sahip olacaktır. Başakşehir Sular Vadisi geçişini sağlayacak olan viyadük, bölge insanının sosyal ve kültürel faaliyetlerine engel oluşturmamak adına itme sürme yapım yöntemiyle inşa edilecektir. Proje bünyesindeki yedi adet viyadüğün toplam uzunluğu da çift yönde altı bin yedi yüz seksen iki metre olacaktır. Şu anda Kanal İstanbul Sazlıdere Geçiş Köprüsü'nün yüz doksan altı metre olan pilon imalatlarında hem doğu hem de batı pilonlar kırk sekiz buçuk metre yüksekliğe kadar tamamlanmış ve on bin üç yüz elli sekiz metreküp beton kullanılmıştır. Kıymetli arkadaşlar, proje güzergahı boyunca sıyırma kazıları olarak başlanan toprak işlerinde de yer yer yarma kazılarına ve dolgu yapılacak yerlerde de menfez ve alt geçit gibi sanat yapılarına da başlanmıştır.
Proje sonunda yer alan Sular Vadisi geçişini sağlayan V Y sıfır beş viyadüğünün bulunduğu bölgede de izin süreçlerini tamamladık ve deplasman işlerinde sona geldik. Güzergah boyunca imalat çalışmalarına başlanan bir adet alt geçit ve sekiz adet menfezden altı adet menfezin imalatlarını da tamamladık. Proje genelinde toplam doksan bir bin dört yüz dokuz metreküp beton imalatı gerçekleştirdik. Değerli basın mensupları, hem Nakkaş Başakşehir kesiminin hem de Sazlıdere Köprümüzün yapım çalışmalarını her geçen gün hız kazanarak devam ettiriyoruz. Tüm çalışmaları iki bin yirmi altı yılı içerisinde tamamlamayı ve hizmete açmayı hedefliyoruz. Nakkaş Başakşehir kesiminin trafiğe açılmasının ardından İstanbul'un gelişmekte olan Başakşehir, Kayaşehir, Bahçeşehir gibi yerleşim alanlarının ulaşım problemlerinin çözülmesine katkı sağlanacaktır. Günlük trafik hacmi her geçen gün artmakta olan T E M otoyolundaki trafik yükünün önemli bir bölümünü alarak da mevcut trafiği rahatlatacaktır. Çam Sakura Şehir Hastanesi ile Olimpiyat Stadına ulaşım kolaylaşacaktır. Proje güzergahı üzerinde yer alan Hadımköy Sanayi Bölgesi, Deliklikaya O S B ve İkitelli O S B'yi birbirine bağlayarak buradaki tesislere doğrudan otoyol erişimi sağlanacaktır. Burada yeri gelmişken kısaca Kanal İstanbul projemize de değinmek istiyorum. Kanal İstanbul, dünyada ve ülkemizde yaşanan teknolojik ve ekonomik gelişmeler, değişen iktisadi yönelimler ve ülkemizin ulaştırma altyapıları konusunda artan ihtiyaçları doğrultusunda ortaya çıkan bir vizyon projesidir. Kanal İstanbul ile birlikte hayata geçecek İstanbul Limanı, Airport City, Teknolojik Teknoloji Vadisi, akıllı şehirler ve lojistik üsleriyle dünyanın yeni lojistik üssü İstanbul olacaktır. Şu anda Kanal İstanbul güzergahındaki yeraltı sularının ve orman alanlarının olumsuz etkilenmemesi için çalışmalar belirlenen koridorlarda hassas bir şekilde devam etmektedir. Ormanların, yeraltı sularının ve deniz su, temiz su havzalarının etkileşimi dola-, detaylı bir şekilde haritalandırılarak gerekli önlemler alınmıştır.
Yapımına devam ettiğimiz Halkalı Isparta Kule hızlı tren hattı ve az önce de belirttiğim üzere Sazlıdere Köprümüz Kanal İstanbul ile entegre olacak şekilde tasarlanmıştır. Kıymetli arkadaşlar, sözlerimi sonlandırmadan önce Kuzey Marmara Otoyolumuza dair bir iki önemli noktaya daha değinmek istiyorum. Kuzey Marmara Otoyolumuz yapım çalışmasında hayata geçen birçok teknik özelliğiyle enlerin projesi olarak da tarihteki yerini almıştır. Otoyolumuzun dört şeritli tünelleri dünyanın en geniş karayolu tünelleri olma özelliğini taşımaktadır. Bu özelliğinin yanı sıra yapım aşamasında kullanılan birçok farklı sismik izolatörle iki bin dört yüz yetmiş beş yıllık deprem döngüsünde dokuz büyüklüğündeki bir depreme dahi dayanabilecek şekilde inşa edilmiştir. Olası büyük bir depremde otoyolumuzun zarar görmeyecek ve İstanbul, Kocaeli ve Sakarya'ya her türlü ulaşım Kuzey Marmara Otoyolu üzerinden yapılabilecektir. Kuzey Marmara Otoyolu aynı zamanda çevreye ve tabiat varlıklarına da duyarlı bir projedir. Ülkemizde yaban hayatın korunması için inşa edilen sekiz ekolojik köprüden bir tanesi Kuzey Marmara Otoyolumuzda bulunmaktadır. Ayrıca bütün imalatları doğal hayata, iklim ve yeraltı sularına, tarihi ve doğal dokuya zarar vermeyecek şekilde inşa edilecektir. Her türlü iklimlendirme, elektronik sinyalizasyon sistemi ile hız, konfor ve güven sağlayan işletmesiyle de akıllı otoyol özelliği kazanmıştır. Kıymetli arkadaşlar, ulaşım ve haberleşme alanında gerçekleştirdiğimiz her yatırım ve hayata geçen her eser ve hizmet aynı zamanda ülkemizin kalkınması, güvenli ve güvenliği ve geleceği için atılmış bir adımdır. Kuzey Marmara Otoyolu gibi bugüne kadar hayata geçirdiğimiz projeler ile Sayın Cumhurbaşkanımızın ilan ettiği Türkiye Yüzyılı'na ve ulaşımın yüzyılına hazırız. Türkiye için, aziz milletimiz için durmadan, yolun yorulmadan, yılmadan çalışmaya devam edeceğiz. Bu düşüncelerle Nakkaş Başakşehir kesimi yapım çalışmalarını başarıyla yürüten ve projeyi bu aşamaya getiren işçisinden mühendisine, tüm yüklenici ve firma çalışanlarına ve Karayolları Genel Müdürlüğümüz personeline teşekkür ediyorum. Yine çalışmalarımız sırasında bizle gerekli işbirliğini yapan ve destek sağlayan Başakşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Şimdiden hizmetlerimiz hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum.